Ben F G Tekstil Yönetim Kurulu üyesiyim. Ee, Turquality desteği almış bir firma olarak e, bu e, şık e, tanıtım toplantısına katıldık e, ve e, son derecede e, keyif aldık. E, öncelikle Almanya'da e, kendi e, showroomlarımızı şu an açıyoruz. E, markamızı e, daha da e, kalitesini daha da artırarak tanınmasını sağlıyoruz. Bütün e, haklarımız şu an tescilli ve koruma kapsamında.
E, yurt dışına ilk defa ürün gönderecek olan firmalar nasıl bir yol izlemeli? Mesela marka tescilleri ne zaman yapmalılar?
Bence hukuki koruma süreçlerini başlatmalılar. En önemli kısım bu. Hemen öncelikle strateji, Muhtar Bey'in dediği gibi önce inanacaklar. Sonra da hemen haklarını tescil ettirecekler. Her ne kadar emekleme döneminde olsak da bu konferansın ve Muhtar Bey'in bize çok şey kattığını düşünüyorum. Aynı zamanda Sayın Bakanımız da bu konuda büyük destek veriyor Türk firmalarına. Bu da çok sevindirici firmalarımız açısından.